Arkadaşlar temel kavramlar e, konusu ünitesindeki bir önemli konu da faktöriyel konusu. Faktöriyeli görürsek şöyle bir ünlem işaretine benzer bir sembolü var. Yani bunun neye yaradığına bakalım. Mesela diyelim ki beş faktöriyel, yani beşin yanında. Biz bu faktöriyel sembolünü, yani ünlem işaretini hangi sayının yanında görüyorsak o sayıdan başlayarak birer birer geriye gidip dört, üç, iki ve bire kadar arkadaşlar, bu önemli. Yani sembolü neyin yanında görüyorsam o sayıdan başlayarak birer birer geriye giderek bire kadar olan sayıların çarpıldığı duruma ben faktöriyel diyorum. beş kere dört yirmi, yirmi kere üç altmış, bakın çarparak gidiyoruz altmış, altmış kere iki yüz yirmi, yüz yirmi kere de bir ne yapacaktır? yüz yirmi yapacaktır. Yani beş faktöriyelin değeri, beş faktöriyelin değeri şuraya yazarsak yüz yirmi olacakmış. Mesela dört faktöriyel dersek, dört faktöriyel dediğimizde bakın faktöriyel sembolü hangi sayının yanındaysa o sayıdan başlıyoruz ve birer birer geri gidiyoruz. Nereye kadar geri gidecektik? bire kadar gidecektik ve duruyoruz. Bu sayıların çarpıldığı durum. dört kere üç on iki, on iki kere iki yirmi dört, yirmi dört kere bir ne olacaktır arkadaşlar? yirmi dört olacaktır. üç faktöriyel ise üçten başlayacağım. bir bir geri gideceğim bire kadar. üç, iki, bir hepsini çarparsam ne yapar arkadaşlar? altı yapar. iki faktöriyel dediğimiz şey ne olur? iki çarpı birden iki. bir faktöriyel dediğimiz şey nedir? Neyin yanında görüyorum? birin. E zaten gidemeyeceğim. bire kadar gitmek demek zaten kendisi. O zaman bir faktöriyelin cevabı ne olacaktır? bir olacaktır. Arkadaşlar önemli bir olay, sıfır faktöriyel de birdir. Yani mantıken hani faktöriyelin yanındaki sayıdan başlarsan, aslında sıfırdan başlarsan sonucun sıfır olması gerekiyor ama bu bir kuramsal kabul. Yani işlem olarak önemli bir kabul bu. Sıfır faktöriyel de bire eşittir. Yani o zaman burada nasıl bir mantık çıkıyor? Sıfır faktöriyel de birdir. bir faktöriyel de birdir. Yani iki tane bir sonucu veren benim durumum söz konusu. Burada söyleyebileceğim mesela altı faktöriyelde bakalım. Ne olacak? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dikkat ederseniz zaten ben beş, dört, üç, iki, bir çarpımına, yani şurasına ne demiştim? yüz yirmi demiştim. Yani burası yüz yirmi çıkmıştı. Bir de ben gidip bunu ekstradan altı ile çarpar, çarparsam altı faktöriyel ne olacaktır arkadaşlar? yedi yüz yirmi olacaktır. Bu, bu mantıkla, yani neyin yanında görüyorsam bire kadar çarptığım durum sonsuza kadar aynı mantıkla devam edecektir. Mesela dokuz faktöriyel dediğinizde nedir o? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir olabileceği gibi arkadaşlar şu şekilde de yazılabilir. Mesela dokuz çarpı sekiz faktöriyel.
Niye yazılabilir derseniz zaten dokuzdan başlıyorsun. Sen sekiz faktöriyel dediğin andan itibaren zaten bu geri kalan açılımı ne yapmış oluyorsun? Şuraya gizlemiş oluyorsun. Ya da sekizde değil de mesela beşte durmak istiyorsan birer birer geri gideceksin ve beşte durmak istiyorsan, yani geri kalan açılımı bununla gizlemek istiyorsan benim durma işaretim, yani stop işaretimin ne olması lazım? Faktöriyel işareti olması lazım. Yani ben dokuz faktöriyeli bu şekilde bire kadar açabileceğim gibi bu şekilde de yazabilirim. Bu şekilde de yazabilirim. Neye göre duracağımızı tabii ki sorularda göreceğiz. Hani buradaki şu an keyfi bir şekilde durdum ama neyde durulacağını soruya göre zaten karar vereceğiz. O zaman arkadaşlar mesela bir harf üzerinden gitsek n faktöriyel ne olur? Yani n faktöriyel, sayının ne olduğu belli değil, bir harf. Arkadaşlar mantık değişmez bakın. Faktöriyel sembolü neyin yanındaysa, burada bakın n harfinin yanında n harfi, o sayıdan başlayacaksınız. Nasıl? dokuz faktöriyel olunca dokuz yazdıktan sonra bir eksilterek bir eksilterek gidiyordunuz. Şimdi n harfinden sonra yazacağın şey de bunun bir eksiği olacak. N'nin bir eksiği nedir arkadaşlar? Bir çıkartılmış halidir. Yani n eksi bir olacak. Burada duralım derseniz faktöriyel işareti koyacağım ama bir kademe daha gidelim derseniz ne olur? N eksi birden bir tane daha azaltacağım. Yani bakın dikkat. N eksi birden bir tane daha azaltacağım. Yani bir eksi bir daha gelecek. Kaç tane eksi bir oluyor? İki tane eksi bir. Yani ne diyeceğim ben arkadaşlar? N eksi iki diyeceğim. Dur, duralım diyelim. Duracaksak o zaman arkadaşlar ne diyeceğiz biz buraya? Faktöriyel diyeceğiz. Eğer devam etseydik n eksi üç, n eksi dört, n eksi beş yine durduğumuz yerde faktöriyel işaretini koyacaktık. Mesela x artı ikinin faktöriyeli dediğimizde ne olur? Değişmiyor. Yine sembol neyin yanında? Bakın x artı ikinin yanında, yani komple bir parantezin yanında çünkü. Ben o zaman x artı ikiden başlarım. Bir geri gelelim arkadaşlar. Yani sayıyı bir azaltalım. Şimdi yanında artı iki var. Şöyle düşünelim. Zaten x'in yanında bir artı iki var. Sen bunu bir azaltırsan bir eksi bir getiriyorsun. iki eksi birden ne olmuş oluyor arkadaşlar? X artı bire düşmüş oluyorsun. Buna bir tane daha eksi bir getirdiğinde ne olur? Artı bir eksi bir birbirini götürür. X'e düşersin. Bir tane daha eksilttiğinde x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç diye gidersin. Ama biz mesela burada duralım dediğimizde durmanın işareti ne olacaktır arkadaşlar? Faktöriyel sembolü olacaktır. Yani harflerde de bu şekilde aynı mantıkla açılım yapılıyor. Peki şimdi o zaman burada not olarak ne söyleyebiliriz? Yani bu faktöriyelde gördüğümüz önemli bir vurgu var. Şimdi lütfen dikkat edin. Şu, şunu söyleyebiliriz. sıfır faktöriyel ve bir faktöriyelin sonucu, sonucu birdir.
Geri kalan bütün sonuçlar çifttir. Neden derseniz zaten artık birden sonra iki faktöriyel geldiği anda işin içine en kötü ne girmiş olur? iki girmiş olur. Yani üç faktörün içinde de sonuçta iki var. dördün içinde de iki var. beşin. Yani bundan sonraki iki faktöriyelden itibaren bütün faktöriyellerin içerisinde artık en kötü ihtimalle iki olduğundan tek çift analizinde ne demiştik arkadaşlar? O çarpımın içine bir tane bile çift sayı girse sonuç ne oluyordu? Çift sayı oluyordu. Yani iki faktöriyelden itibaren dikkat ederseniz hep sonuçları nasıl sayılar arkadaşlar? Çift sayılar ama sıfır faktöriyelle bir faktöriyelin sonucu bir. Yani tek sonucu veren, tek ifadeyi veren sadece sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel var. Başka not olarak ne diyebiliriz? Bakın çok önemli bir not. Dikkat edin arkadaşlar. Bu iki faktöriyel, iki, üç faktöriyel, altı, dört faktöriyel, yirmi dört, beş faktöriyelden itibaren bakın yüz yirmi, yani birler basamağında kaçı gördüm ben arkadaşlar? Sıfırı gördüm. Artık bu dakikadan sonra senin birler basamağında sıfırdan kurtulma gibi bir şansın yok. Neden diye sorarsanız. Çünkü beş faktöriyel artık her şeyin içinde olacaktır yani. Çünkü sen geri geri gittiğinde altıdan açsan da bu beş, dört, üç, iki, biri görürsün. yediden açsan da görürsün. dokuzdan açsan da görürsün. E, bu kısmın sonucu yüz yirmi ise sonu sıfırlı bir şey barındırıyorsa iç kısmında sen ne ile çarparsan çarp arkadaşlar bu son haneyi artık ne yapamazsın? Sıfırdan kurtaramazsın. Yani beş faktöriyelden itibaren sonucun birler basamağı, sonucun birler basamağı daima sıfırdır arkadaşlar. Yani bundan kurtulma şansınız yok. Mesela hemen bununla ilgili bir örnek yapalım. Mesela diyelim ki sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel, bu böyle gitsin. Buradan nereye kadar gitmiş olalım mesela? yüz seksen dokuz faktöriyele kadar gitmiş olalım. sıfır faktöriyelden başladık. Bakın bir, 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 bir gidiyoruz. yüz seksen dokuz faktöriyele kadar. Bunların hepsinin ne yapıldığı bir durum var? Toplandığı bir durum var. Diyelim ki işleminin, işleminin sonucunun, sonucunun birler basamağı, birler basamağı kaçtır diyelim. Şimdi burada bakın her şey bir sayı, sıfır faktöriyelin bir değeri var, bir faktöriyelin bir değeri var, ikinin vesaire vesaire, yüz doksan, yüz seksen dokuz faktöriyele kadar hepsinin bir değeri var. Ben bunların hepsinin değerini toplayacağım ve bu işlem sonucunun neyini soruyorum arkadaşlar? Bu soruda bakın vurgu nerede? Birler basamağını soruyor bana. Şimdi ben faktöriyelden hatırlıyorum ki birler basamağı ile ilgili tek durum beş faktöriyelden itibaren birler basamağının ne olduğu durumuydu? Sıfır olduğu durumuydu. O zaman lütfen şuraya dikkat edelim. Yani Mantıken burada neler gizli? üç faktöriyel var, dört faktöriyel var, beş faktöriyel var. yüz seksen dokuza kadar gidiyor. Niye bunları doldurdum? Lütfen dikkat. beş faktöriyelden itibaren arkadaşlar birler basamağı sıfır olduğu için senin birler basamağına artık katkın şu aşamadan sonra yoktur. Yani beş faktöriyelden sonrasının bizim için birler basamağına katkısı yoktur. Neden diye sorarsanız. Mesela beş faktöriyelin sonu sıfır. altı faktöriyelin sonu da sıfır olacak. yedinin de sonu sıfır olacak. Olacak, hepsinin sonu sıfır olacak. En son yüz seksen dokuzunki de sıfır olacak. Sonuçta sen sonu sıfırlı şeyleri topladığında bakın toplarsan ne diyeceksin yine birler basamağına? sıfır diyeceksin. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Ben birler basamağını sorduğu için sadece birler basamağını not ediyorum. Sen sonu sıfırlı şeyleri topladığında yine sonu ne olacaktır arkadaşlar? sıfır olacaktır. O zaman beş faktöriyelden yüz seksen dokuz faktöriyele kadar zaten benim için birler basamağına bir katkı söz konusu değil. Birler basamağının asıl yükünü hangi kısım çekiyor arkadaşlar? Bu sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel, üç faktöriyel ve dört faktöriyel. Yani beş faktöriyelden öncesi çekiyor. O zaman bunların sonucuna bakarsak sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel de bir, iki faktöriyel kaçtı arkadaşlar? iki kere birden iki idi. üç faktöriyel kaçtı? üç kere iki çarpı birden altı. Ve son olarak da dört faktöriyel kaçtı? yirmi dörttü. Bunların ne yapılması isteniyor? Toplanması isteniyor. Toplarsak ne olacak arkadaşlar? otuz dört yapacak. Yani benim bu işlem sonucumun birler basamağı kaç olacakmış? dört olacakmış. Bakın neden derseniz sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel, üç faktöriyel, dört faktöriyel. Bunların değerlerinin toplamı kaç? otuz dört. Sen bundan sonra beş faktöriyelden başlayarak yüz seksen dokuz faktöriyele kadar bir değer üstüne koysan da zaten bunların başı belli değildir ama sonu nedir demiştik arkadaşlar? sıfır demiştik. Yani birler basamağını kesinlikle değiştirmek yetkileri yok. Ben bunları topladığımda yine asıl birler basamağı dört ile sıfır toplandığında bu tarafın benim için önemi olmayacak. Yani birler basamağının sonucuna kim karar verecek arkadaşlar? Bu beş faktöriyelden önceki grubun toplamı neyse dikkat ederseniz benim birler basamağına e, hükmü veren